150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Vermeyeceğim. Devam.
Petrol Ofisi Maxima Oto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Agam spam atmayın. Ben videoları zaten koymuşum. Diğer videoları da sonra izlerim.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz. İlk olarak sizi Almanya'ya götürüyorum. Berkay'ın motosikletine konuk oluyoruz.
Geldik.
Kara Orman mı burası Berkay? Neresi? Yapıştır yapıştır gidiyor 170'ler 180'ler ama aniden bir viraj çıkıyor. Tırnak içinde aniden ve Berkay yol dışına yumuşak iniş yapıyor Allah'tan yani. Ellerde cıbıl. Şimdi bak burada çok önemli bir yardımcı var.
Eligible.
Navigasyon cihazı, orada U dönüş gözüküyor. Biraz ileride 180 derece bir dönüş gözüküyor. Berkay nereye gidiyorsun 175'lerle 180'lerle ya?
Aka nereye bakıyorsun oğlum ya?
Artık tabelayı gördüğünde çok geç. Bu saatten sonra yavaşlayamazsın. Çok sıkı fren atıyor olman lazım. Ne kadar hızlı olduğunu fren yapınca anlarsın. Bu cümle çok önemlidir. Lütfen unutmayın. Hız
Ben mesela Berkay'ın yerinde olsam tabii ki de o anda düşünülmüyor.
yavaşlayamazsın. Çok sıkı fren atıyor olman lazım. Ne kadar hızlı olduğunu fren
Şurada bir tane yavaş bir fren basıp salıp bir kere daha şuraya girip fren basmaca.
yapınca anlarsın. Bu cümle çok
Bak freni bastım. Şuraya girdim, bir kere daha fren de şurada bastım.
önemlidir.
Burası çok açık.
Lütfen unutmayın. Hız yaparken dikkat.
Kayarsın o zaman. Kaymam, merak etme. Susuluk zamanlarımda fena sürerdim yani. İyiydik. Sürdük yani. Rahat ol kral sen.
Türkiye'ye döndük. Barış ve Alparslan yollardan belli zaten değil mi?
Hedef kitlenme olayı.
Asfalttan bir sağ viraj, bir sol viraj.
Aynen o.
Grup sürüşü bu. Önde giden Alparslan burada hesapta olmayan bir şey yapıyor.
Ehliyet yok. Emrem.
Fren, yol dışı ve biraz daha sert bir iniş.
Adam harbiden A sayda smoke atmış.
Değil mi? Az öncekinden daha sert bir iniş. Barış dörtleri yakıyor. Olayı kontrol edecek. Alparslan'ın kamerasından izleyelim bu kez. Şimdi bir sağ virajı döndü. Burası sol viraj. Kask kamerası var. O yüzden nereye baktığını da aşağı yukarı görüyoruz sanırım. Şimdi burada tam merkezde karşısı var. Doğru değil mi? Nerede olması lazım bakışın? Virajın çıkışında. Yani kafanın bir dönmesi lazım. Kontranın verilmesi lazım. Değil mi sevgili Alparslan?
Oo.
O sırada panik halinde bunlar yapılmıyor. İşte fren lambasını da gördük. Fren yapılınca hep dışarı çıkılıyor. Dikkat. Üçüncü olay Bursa'dan geldi. İlker. Şimdi önde kavun içili gidiyor. Solunda da bir tane pembeli geliyor. İsimleri siz bulun. Ve yaya, hepsi birbirine.
Ne oldu, ne bitti?
Kombatmışlar bir de adama ya.
Kim suçlu? Bulalım mı? Suçluyu bul oynayalım mı? Çok sevmiyorum
Kaşarlı tost götüren kurye mi suçlu yoksa zurna dürüm götüren diğer kurye mi suçlu? Arkadaşlar ona bir bakalım.
bunu ama hadi oynayalım. Pembeli direkt olarak. Çünkü bakın kavun içli arkadaşımız gidiyor. Araba çıktı sola. Pembeli ondan çok daha süratli. Yayayı görünce kavun içili fren yapıyor ve duruyor. Pembeli duramadığı için önce kavun içliye, oradan da yayaya çarpıyor.
Burada asfalt haklı ya.
Suçluyu bulduk mu?
İnşallah dayımda bir şey yoktur.
Bulduk. Arkadaşlar biraz dikkat ya. Şu mesafenizi koruyun ya. İlla onu geçmeniz gerekmiyor. Irmak sürüyor, eller cıbıl yine ırmakta.
Cıbıl. Güzel. Neymiş bu? Smash. Hepsi smash. O sırada her şey smash diyen ebonivon böyle. Aynen değil mi? O edit aynen. Smash smash pass. Ya kanka ya hepsine smash ya. Smash. Alayına smash.
Sağa girdi, sabırsızlık etti. Ondan sonra bak ne oluyor. Ve kaza ve ırmak yerde.
Balon Date izlemedim daha yavrum.
Alalım başa.
Daha izlemedik.
Şimdi burada bakın bu kadar sıkışık trafikte biraz sabretmeniz gerekiyor. Araçlar park etmiş, dönüşler, sokaklar falan var.
Ben kadınları seviyorum Hamza.
Ve adam sinyal vermiş Irmak ya.
Kadınlar mükemmel varlıklar. Bayılıyorum kadınlara.
Adam sinyal vermiş.
Kadınlar harika varlıklar ya.
Sen onu da görmeyip o araya girmemeliydin ya.
Aşığım oğlum kadınlara harbiden.
Sonra acı çekiyorsun. Neyse çok büyük bir şey olmamış galiba. Öyle hatırlıyorum. Geçmiş olsun Irmak. Tehlikeden uzak durun.
Biraz kötü düşmüş ya.
Efekan sür bakalım Efekan. Şimdi önündeki aracı takip ediyor.
Ha.
Bir şey oldu. Öndeki araç Efekan'ın motorunu çekiyor. Bozulmuş. Onlar da bir çeki halatıyla çekiyorlar. Ama öndeki araç yavaşlayınca Efekan aynı oranda yavaşlayamıyor. Aradaki ip geliyor, bir de tekere dolanıyor. Ondan sonra bu yavaşlatılmış gösterimde tabii yeri boyluyor Efekan.
Enti.
Ya şöyle çekmeyin, çekici falan ne olur ya. İbrahim'le devam. Aralar dereler, en son banket boşluğuna çıkar çıkmaz İbrahim de arkadan gelen bir patlatıyor, İbrahim yerde. Onlar da yerde. Tabi yerde olacaklar. Ne olacaktı? İbrahim burada bir kör nokta bakışı atacaktı. Omuz üzeri ya da daha geriye can kurtaran, bana kalırsa can kurtaran atması lazımdı.
Ney?
Çünkü göremez. Hızlı da geliyor, bir araç da hızlı geliyor.
Harbiden fena gelmiş.
Yani ikisi de suçlu burada aslında.
Yanında artçı var mıydı onun göremedim.
İsmail'e devam edelim. Tünele giriyor İsmail ama babam giriyor yani. Sonra da çıkamıyor. İsmail duvarda. İsmail duvarda afiş oluyor vallahi. Şimdi bak burada girdi. En kör noktaya niye giriyorsun?
Duvarda afiş oluyor yer patladım yalnız.
Tünelin çıkışı neresi görmüyorsun ki. Ya burada da yüzün üzerinde süratin.
Nereden aklına getirdim bu cümleyi gerçekten?
Alamıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun.
Kimsenin aklına gelmez bu cümle ya.
Yazık değil mi sana İsmail'cim ya?
Afiş oldun.
Şurada kal. Görüşü al.
Zafer abinin yorumları.
Görebildiğin kadar sür. Hı? Evet, mahalle arası gibi bir yer. Bertan gidiyor cıbıl cıbıl. Araba dönüş yapıyor. Bertan frene bir koyuyor, düşüyor. Şimdi arabaya çarpmak falan yok. Bu resmen kendim ettim, kendim buldum hikayesi. Yani arabaların dönebileceğini düşünün. Sokak arası burası ya.
Sol, vur oğlum sola. Vur oğlum sola.
Niçin şehir içinde 50 kilometre hız sınırı var, anladın mı Bertan? Bir de yokuş aşağı bak, fren de tutmuyor orada. Ve freni de bırakıyorsun artık. Yatırıyorsun motoru.
Oğlum çocuk Call of Duty sahnesi gibi düşmüş lan harbi.
Eşofman spor ayakkabı zaten. Ya ufalıyor ondan sonra ya.
Ön fren kanka, ön fren nerede kurtarıyor kurbanın olayım, ön fren kurtarır mı orada yavrum?
Sercan'la devam edelim. Geliş gidiş bir yol. Karşıdaki araba solladı.
Benim ehliyetim yok ya.
Bak bu videoyu seyrettireceğim size. Ne oldu? Hadi bilin bakalım. Bir daha seyrettiriyorum. Ne oldu? Yine söylemiyorum ne olduğunu. Sen bul. Buldun mu? <laughs> Bulamadıysan ben sana göstereyim.
Arkadan biri vurdu.
Vallahi bulmak zor ya. 5 kere seyretmek falan lazım. Gelip tam şurada Sercan çok yavaşlıyor. Çok yavaşlayınca da arkadaki araba beklemiyor. Ona patlatıyor. Hadi bakalım buyur işte. Araba aniden sokağa dönüyor ve arkadaşımıza çarpıyor. Bu mu? Böyle mi gördük? Bir daha bakalım. Bakın buradan seyrederseniz evet. Arkadaşımız sağ şeritten gidiyor. Arabada onun üstüne sol şerit. Ama biraz geriye aldığımızda arkadaşımızın o arabaya makas attığını görüyoruz.
Hell yeah.
Atılan bir makas var yani. Bu böyle. Ve sağ sinyal var. Bir şey var. Ama dönüş yok. Garip bir durum. Kask bağlı değil. Eh be Metehan ya. Yani yaralanmak için daha fazla bir şey yapamazsın herhalde.
Kapatamıyoruz bunu. Dursun ya, bir şey olmaz.
Şunlardan bir. Şu kaskı bağlı abicim ya. Girme arabaları sağına soluna bir de. Geçmiş olsun. Üzüldüm vallahi. Nelere dikkat edelim? Ahmet uzun yolda. Bak şimdi bir katılım var orada.
Bir şey olmaz. Bokunu çıkartırsa ona göre durumda şey yaparsınız.
Yani bu yol başka, o yol başka. Birden bir şeyler oluyor. Ahmet de anlayamıyor ne olduğunu. Geriye sarınca, dikkatli bakınca görülüyor ne olduğu. Bak burada ek yeri var. Yani iki yol
Bakın arkadaşlar buradaki renklere ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Bak bak.
Burası çok dikkatli.
Geliştirilmiş ve kod farkı var.
Burası en önemli.
Bazı motorlar bunu absorbe etmez.
Bakın. Oraya bakın.
Direkt gidona alır.
Alır.
Ama Eren sürüyor, arkadan gelmekte olan da geliyor. Bak bak bak, göz göre göre bir kaza. Sağda sinyali yanıyor motorcunun, şortlunun. Göz göre göre bir kaza
Zafer abi her videoda ders veriyorsun. Oğlum eşşoğlu eşek İlker 444 senin gibi eşekler çıkmasın diye yapıyorlar işte bunu. Günün birinde bir problem olursa, günün birinde senin gibi hayvan böyle motor sürmek isterse baksın hani görsün bak insanlar neler yaşıyor sen de yapma diye. Ehliyet var bende, senin yok. Düşün bak öyle bir seviyede düşün. Senin ehliyetin var, bok gibi sürüyorsun, benim ehliyetim yok, senden iyi sürüyorum. Zaten bunun önüne geçmeye çalışıyor zaten adam. Adam zaten bunun önüne geçmeye çalışıyor. İlker'im benim. Sayın İlker. 31 çekmek istediğinde 31 çekme. Örneği. Sayın İlker abi. İlker 444 abi.
ya.
Anladın?
Ruhi de öyle. Araya girdi, araba sağa. Şimdi bunu beklemiyor musunuz yani? Bu araba sağa gelir diye <laughs> beklemiyor musunuz? Ruhi'cim ne yapıyorsun diyorsun ama ha güzel kardeşim. Sedat'ın arabasındayız. Soldakine bak şimdi. Kırmızı yanıyor ha. Yani adam da iki aracın arasından çıkıyor büyük ihtimal ama be kardeşim sen dikkatli olsan orada ya.
Kırmızı yanıyormuş orada ama yani kırmızı da şu tarafta yanıyor.
Yazık günah.
Adam da tam öyle bir şeyin önünde çıkmış. Utandık. Geldik utandık serisine.
Şu ana kadar utanmadık, bundan sonra utanalım. Adama bak adama. Yayaya bak. Ya
Kaydırıyor şimdi muhtemelen. Kulte yararlar. Yani sizinle birlikte şu an 2000 kripto bir alta bir kardeşi kondayı ba bir şo hay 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 yuşa kaydırdı, 4 tane trend video burada kitlenmiş, onlara bakıyor.
bu ne genişliktir ya. 3 şerit yolda karşıdan karşıya telefona bakarak geçiyoruz ya.
Dünya
Ha? En çok ölüm yayalarda olmuş geçen sene biliyorsunuz değil mi? Motorcularda değil. Ah sen sürüyor kırmızı ışık.
Kırmızıdayız hepimiz.
Biri takmadı geçti. İkinci takmadı geçti. Kırmızı ışığı yakan da şu.
Madem iki kişi geçsin, madem üçü de geçsin.
Bak şu skuterlı yaya değil. Oraya gitmiş butona basmış. Butonlu bir ışık o. Butona basıyor. Arabalar duruyor. O geçiyor ya. Pes.
Adam ebonivon izliyor da olabilir. Doğru. Olabilir Alper'im bu.
Ve sürelim bakalım. Yaya geçidini görüyor akşam. Çok güzel duruyor. Yol veriyor da şu karşıdan gelen utanmaza bakın. Hem ters
Şeytan der bana patron, hatunlar der genelde bana.
yönden geliyor. Hem yayalara yol vermiyor.
Eyna.
Hem de işi herhalde yani.
Sveyna.
Şaşırıyorum bazen. Bir utanmaz da burada. Kaldırımdan giden minibüs. Hep motorcular gidecek değil ya. Benim neyim eksik demiş bu.
GTA San Andreas oynuyorlar ya.
Ben de akıllıyım, ben de giderim demiş.
Bu GTA San Andreas ya. Yok.
Ne diyeceksin şimdi? Gitme.
Hadi boş verin, biz kendimize bakalım. Kağıtlar, kalemler hazır mı? Sınav başlıyor. Durdurdum. Can Tekin burada ne beklesin?
Ultra mega patlamış Homelander kıyafetiyle birlikte yola atlayan bir adam. Bilmiyorum yani.
Bir yaya geçidi var.
Muhtemelen öyle bir şey diye düşünüyorum. Çünkü geçen sefer de çok garip şeyler görmüştük.
Önde bir araba. Sola bir ayrım. Sağda kaldırım. Ha? Hop.
Bunu kim bekler ya?
Tabii. Önden her zaman bir şey uçup gelebilir Türkiye'de. Bekleyeceksin. Poyraz ne beklesin? Durdurduk.
Ya biri gerçekten crafting table'dan tahta attı böyle ya. Bu işime yaramıyor diye arkaya attı kanka, hiç umurumda.
Şimdi taksi var sağda. Işık kırmızı yanıyor. Taksi duruyor. Adam var orada bir tane. U dönüşü yasak. Beyaz bir araç. Tramvay. Ne beklesin? U dönüşü yasak mı? Kime yasak? Taksiciyiz biz. Bize de mi yasak? Ha? Burak sürüyor. Farlar falan yanmış akşam üzeri ya da sabah bilmiyorum. Orada dörtlüler yandı. Önde dörtlüler yandı. Ha, bir çöp kamyonu mu var orada? Evet. Araç döndü. Solda bir tane park etmiş akülü. Ne beklesin Burak? Böyle gelen bir araç beklesin. Ve gelmeye devam etsin araç. Yani bana yol ver diyor. <laughs> Ya ismi unuttum, çok özür dilerim.
İçerideki kralın mutluluğu bitirdi beni.
Kim olduğunu hatırlamıyorum, bilmiyorum. Devam ediyoruz. Güzel bir konum burası aslında. Şu arabaların açılması lazım ama. Ne beklenir?
Durun bakayım, chat okuyamıyorum şu an.
Bay X. Ne beklesin burada? O yazar ismin nasılsa.
Tamamdır, okuyabiliyorum şu an. Arada sırada hata oluyor.
Kusura bakma tekrar. Ne beklesin? Ne beklesin? Bak. Dökülmüş taşlar. Ne onlar ya? Biriket mi denir onlara? Ne onlar? Çok teşekkür ediyoruz. Bak kendi hayatını hiçe sayıyor, gidiyor, onları topluyor. Yani şu da çok yapılması gereken ama çok da akıllıca bir şey değil. Ama bir sonra gelen motorcuyu düşünüyor arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz, alkışlıyoruz. Ama şurada da arabaların bir durması lazım ya.
Aslan sen kimsin ya?
Yakın dörtlülerinizi.
Aslan sen kimsin ya?
Toplam 10 saniye, 15 saniye. Bir durun da çocuk toplasın şunları ya.
Helal olsun lan çocuk sana.
Hala geçmeye çalışıyoruz.
Güzel.
Ders birimine geldik. Sinan 3 şeritli yol, yani tırmanma şeridi olan bir yolda ilerliyor.
İsimsiz kahraman. Öyle.
Sağ viraj dönerken bir de bakıyor ki karşıdan bizimki geliyor. Bizim motorcu kardeş geliyor. Halbuki çift şerit var orada. Geçemez değil mi o çift şeridi?
Ne oldu lan?
Yasak geçmek.
Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Evet. Ananın amı 3 ekranla birden şok diye böyle bir anda katları attı. Bir tane ön monitörüm durdu. İyi tamam, okey.
Bize de mi yasak?
Devam, bir şey yok.
Evet, bize de yasak. Şimdi bu konuyu inceleyeceğiz.
Sikimde değil.
Bu konu önemli. Ders arkadaşlar, çok kişi hayatını kaybetti. Bakın böyle tırmanma şeritlerinde yokuş yukarı
Dostum bizim sunucu hazır olmuş. İznin varsa linki sabitleyebilirim. Kardeşim benim, Barış'ım. Bana bir kere daha böyle bir şey sorarsan senin ben amına koyarım.
Bu zamana kadar arkadaşım, dostum dediğim bir adam sorgu sual alıp benden bir şey yapıyor. Onun götünü sikerim. Sabitleyeceksin. Hayır. Ayıp ayıp. Görgü kural. Sikerim görgü kuralını. Ben sana kardeşim diyorsan sorgulamayacaksın. Gideceksin, yapıştıracaksın oraya. Geliyorlar diyeceksin. Bu kadar basit. Öyle şey bir daha görmeyeyim. Diğer yavşaklara benzemem ben. Ben hakiki dostumdur. Sadığımdır. Sevmem böyle işleri, yap.
Olana çift şerit açıktır.
Sorgulama.
Yokuş inene de tek şerit açıktır. Bu da çift çizgiyle belirtilir. Çift çizgi duvar demektir.
420k PC.
Geçmeyin demektir.
Sağlam oğlum PC.
Düzeldiği zaman ya da görüş açık olduğu zaman bu hale döner. İki tarafta orta şeridi kullanabilir. Yani sollamanı bitir ve yerine dön anlamını taşır. Şimdi bizim olayda başta seyrettiğimiz videoda böyleydi olay. Yani çift çizgide motorcu arkadaşımız olmaması gereken yerdeydi. Burada bir kaza olsa ne olacak? Tümüyle suçlu olacaksın. Arkadaşlar Türkiye'de aslında haklısınız, şu şerit evet çıkana ait ama siz orada olmayın. Özellikle sağ virajlarda siz orada olmayın. Çünkü karşıdan neyin geleceği belli olmaz. Yemin ediyorum yasak yerden tır gelir ya. Ben oraya kırmızı araba koydum ama oradan tır bile gelebilir. O yüzden kendi şeridinizde efendi efendi gidin. Sollamanız gerekiyorsa son derece dikkatli bir şekilde sollayıp tekrar şeridinize dönün. Anlaştık mı? Tabii ki anlaştık. Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Sayelerinde kesintisiz izliyorsunuz. Ayrıca Instagram'da yol
Eyvallah abi. Eyvallah. Zafer abimizin videosu iyiydi.